Arkadaşlar sevgililer gününüz kutlu olsun. Sevgilimiz bu mu? Lan oğlum bari güzel bir şey olsaydı. Tipini senin gözlüklerine Terror. Herhalde bunun adı Terror kardeşim. Başlayalım. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Terror'ya başlıyoruz. Ha, Terror gerçekmiş.
Me cogí un helado de vainilla y probé una vaina.
Terror abla selamun aleyküm.
Le eché una olla con leche y lo dejé con azúcar y agua.
Terror abla.
Azúcar y cuerpo.
Ha, başlamışız.
Dejé que se enfriaran ambas cosas y las pasé en Madrid.
Ne oluyor lan? Aga bu ne aga? Terror abla. Biraz hızlı başladık sanki. Koşa da biliyoruz. Güzel. Ha, Terror abla burada.
Pablo, te estoy preparando la cena. Ya casi voy a terminar.
Bizim adımız da Pablo'ymuş.
Este
Abicim adımızın Berlin olması lazımdı. Neyse biz bu oyunda profesör olmamız gerekiyor. Çünkü bu oyun sevgili oyunu kardeşim. Sevgiline karşı her zaman bir profesör olacaksın ki seni alt etmesin bak. Lan yayın yapıyor bir de şuradan Allah aşkına. Şuna Coca-Cola varmış buradan. Coca-Cola'yı itekliyoruz arkadaşlar. Coca-Cola'yı dövüyoruz. Ha, aldık. Ne yapacağız? Attım. <laughs> Sevgili oyunu neymiş böyle? Kapı açılmıyor. Lamba.
¿Me ayudas a poner la mesa?
Ne diyor? Yardıma ihtiyacım var diyor. Ha, yardıma ihtiyacım var diyor. Ha. Buyur ablacığım. Tabağın al. Al bu da kolan. Al. Kolayla ne yapacaksın anlamadım da. Hepsini al. Al. Pardon ablacığım dedim, özür dilerim aşkım. <laughs> Terror abla, senin adın niye Terror? Adını kim koymuş? Niye her şeyi ben getiriyorum yani? Yayın yapmak zorunda mısın sen şu an? Ben zorundayım. Al bak kalpli bardak. Terror abla. Sevgililer gününe özel bir oyunumuz bu. Yukarı çıkalım bir. Şuradan çıkabiliyoruz mu acaba? Ananı baba. <gasps> Burada mahzen var. Dur oraya en son bakalım. Biraz yukarıyı dolaşalım da. Oyun biraz kapsamlıymış arkadaşlar. Ben bu kadar beklemiyordum. Can you help me table diyor. Ya masayı toplamama yardım et diyor. Da abla bir dakika, oyunun olayı bu mu şu an ya? Ve ben biraz evi dolaşmak istiyorum. Terror abla. Ama burada malum oda arkadaşlar. Oo, burada malum yer arkadaşlar. Malum odanın yanında malum yer olur. Malumunuz tuvalet kağıdı var. <laughs> Neyse şaka yap. Çok büyük komik değil evet. Evet komik değil. Zıplaya zıplaya gidiyoruz. Neredesin lan? Neredesin? Arkadaşlar işte sevgili yapınca böyle oluyor. Masaya diyor bir şeyler götür diyor. Şunları al diyor, masaya götür diyor. Tek tek bunları mı götüreceğim ben şimdi yeğenim? Al şişeyi de al. Al. Al biraz dağınık götürüyorum ama sen ne boka yarıyorsun orada şimdi yani. Arkadaşlar işte sevgiliniz yani sevgili yaparken bunları düşünün. Al şunu da, bardağımızı da alalım. Teker teker bunları götürüyor. Oo ne yediriyorsun bize? Yiyelim bakalım. Oo tadı güzel olmuş. Yani 10 üzerinden şöyle hadi 5 diyelim neyse. Aslında bok gibi de neyse hadi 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 neyse. Alınmasın. Çatal kaşık kullanmıyoruz mu? Ben biraz Pablo at yalanını Pablo.
¿Te gusta lo que te he preparado? Bueno, tengo algo. Voy a subir a...
Oo arkadaşlar yatak odasına geldik. Tamam tamam, kapıyı kapat kardeşim şuradan. Selamun aleyküm. <laughs> Selamun aleyküm. Yatacağım mı? Yatayım mı? <laughs> Yatalım arkadaşlar, uyuyalım. Dinlenelim. Terror'u biraz hızlı gitmiyor muyuz sence? Gene mi yemek yiyeceğiz oğlum? İşte arkadaşlar her gün böyle işte. Yemek ye, bir gece uyu. Yani uykudan sonra <laughs> geri gel. Tekrar o TikTok çekerken sen yemeği hazırla falan filan. Sevgili yaparken bunları düşünün arkadaşlar. Şunu da alsana oğlum. Niye almıyor? Allah belasını vermesin. Bir tabağını Ya. Alsana oğlum. Getir. Bak gene aynı yemek bir de bak. Dün kuru fasulye yediydik. Şimdi bugün de kuru fasulye yiyoruz. Yanında pilav bile yok. Bir soğan bile yok yani. Bu nasıl kuru fasulye onu da anlamadım ama kuru fasulye herhalde yani. Bunu da kola zannetmiştik ama acı sos herhalde. Ye ye ye. <laughs> Ne olur. Kadının bir delirmesi lazım. Ben bu kadından çok kıllandım. Aha oyun korkulu bir hale dönüşmeye başladı. Aha Nur tamam başlıyoruz. Bizim kız bir bağırdı. Yine olsun ne olursa olsun ilk başta bir tuvalete gidelim arkadaşlar. Lütfen tuvalete gitmeden olmaz. Bir eleman yavaşladı bizim eleman. Bu kim? Bu bizim işte terroru. Nur. Bu bizim terroru. Kızımız tuvaletine fotoğrafını koymuş. Neden bilmiyorum. Bizim kız bir bağırdı, bir kafayı yedi. Bir şeyler kesiliyor şu an sanki.
No quería despertar.
Manyak mısın lan? <laughs> Ne yapıyorsun? Şurada bir olayımız var. Burada bir olayımız var. Bu evin bir yerinde ya. Hani o kapıdan olduğuna eminim bak. O kapı hangi kapıydı ya? Şu kapı mıydı? Aç baba. Aha ben mi tırstım? Terroro. Terroro mudur? Terroro mudur? Adı da değil. Ben bir dolaşıp geliyor. Dolapları açamıyoruz mu? Şu masası var. Bu ne? Bu sevgilisi. Ne? Angel. Anhel. Anhel. Tamam sevgilisini bulduk da inceleyeceğimiz bir şey mi var? Ha bir şey yazıyor. Karanlığı çekmek için ışığı yok etmelisin diyor. Lambayı mı kapatacağız yani? Kapatalım. Zaten pek başka bir şey yok. Hiyare abi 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 diyor. Efendim canım. Hiyare. Hiyare. Oğlum hiyar ne? Oğlum o nasıl isim lan? Neyse efendim. Kardeşim hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin efendim efendim. Tabaklarda bir olay olabilir mi acaba? Aşkım sen ne pezevenklik çeviriyorsun? Bu kapı açıktı. Niye kapandı? Bir şey diyeyim mi? Fark ettiniz mi? Şurada bir kırmızı göz bakıyor bize. Bu benim fobim olabilir bak. Bak iki tane kırmızı göz bakıyor bize oradan. Arkadaşlar chat. Merhaba. Bağıracaktım, bağırmak istemedim. Bir bağırasım geldi, bağırmak istemedim. Bir insan neden kendi tuvaletine fotoğrafını, portresini koyar ya? Abi nane yedin demek istiyor herhalde. Tuvalet kağıdı alalım. Silah olarak kullanırız. Evet. Araya rulalarım sizi oğlum bak. Bir sevgili yaptık, başımıza gelmeyen kalmadı arkadaşlar. Herhalde bu bir ayrılık yaşamış, tamam mı? Kaldıramamış. Ne oluyor lan chatte? Oğlum ne yaşıyorsun? Babaanne, babaanne, anneanne, eben falan. Chat güzel şu an. Chat. Girelim bakalım. Allah kahretmesin. Neyse şaka yap. 31 31 yazdım da olmadı. Tüh, Allah kahretmesin. Korkmak istemiyorum.
Perdona, Pablo, no quería despertar.
Oh. Bak bu bir şey yapıyor. Altta bir şeyler yapıyor, tamam mı? Ne yapıyor? Uzaktan şöyle bak. Tabakları toplamaya çalışıyor.
Perdona, Pablo, no quería despertar.
Oh. Bu sefer farklı bir muhabbet geçti aramızda.
No, Pablo, no te vayas.
Ağlıyor. Ağla. Ağla lan. Sonunda farklı bir olay görelim. Ağla oğlum bir günde. House house. Evi terk et. Evi terk mi ediyorsun? Ben gidiyorum karı. Yeter senin bu manyaklıklarına katlanmak istemiyorum artık. Çıkıyoruz. Evet. Oyunu bitirmedik. Ananı bacını Ne oluyor lan? Oğlum o gün hiç sana çıkma teklifi etmeyecektim be. Allah senin belanı vermesin. Sana bir çıkma teklifi ettik. Lanet olsun ya. Hayatımı kararttın benim. Evlilik o gün senin için bir başlangıç, benim için bir son oldu. Evet. O gün böyle bir gündü. 43-27. Bence artık denememizi gerekmiyor. <laughs> Lan bir de bu tasmayla bağladı. Biz köpek miyiz lan?
Manyak manyak hareketler yap, sonra senin niye sevgilini tek
Ne değer ne kimse kimseyi dinle.
konuşamadım, Allah belasını vermesin. Bayılttı seni diyor. Gerçek hayatta da böyle bir sevgili istemezdim.
Ahora mismo voy, Pablo.
Nereye kadar gidebiliyoruz bakalım. Zil koymuş bir de, Allah senin belanı vermesin ya. Oğlum döverim lan seni. Döverim lan seni. Gel lan buraya. Hey, şurada mikrofon işareti var. Bu var mıydı? Aa, ütü burada. Ütüyle demek ki bir olayımız var. Ütüyü nasıl alacağız? Al al al. Ha, aldık vallahi, ütüyü aldık. Ne yapacağım hiç fikrim yok ama aldık. Karanlığı gör falan bir şey diyordu. Işığı söndür diyor herhalde. O tarz bir şey diyordu.
He traído algo de comer.
Şerefsiz karı. Aa bir dakika. Ben basınca olmadı herhalde. Bir şeyler oldu da. Yemeği yiyelim bir dakika. Aa, ışığı öyle kapatabiliyoruz evet. Nur, evet, per bir zeka bu arada. Cidden hiç benim aklıma gelmemişti.
Ahora.
Merhaba. Yemek mi getirdin yani? Işığını patlat.
Oh, vaya, parece que se ha vuelto a fundir la bombilla.
Ya lambanı patlat. Ben gene kırarım ki onu. Kardeşim hiç hoş bir görüntü değil şu an. Dikkatim dağılıyor. Git 2 saat bir lamba takıyorsun. Sen şu an dövemiyor mu? Ha, ayağını kaydırdık. Ne oldu? Asıldın mı şimdi? Çok saçma bir şey oldu. Ha, çök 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 Esma çök. Geberdi. Vallahi geberdi. Lan öldü. Lan kadın öldü. Ya tamam manyaktı, psikopattı falan ama benim karımdı ya. <gasps> Ya dur, neydi adı, adını da unuttum. Terrero mudur? Torero mudur? Öldün. Şu an çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Allah senin belanı vermesin. Şerefsiz karı. Pislik karı. Her tarafı kan oldu, geberdi. Neyse gidelim. Ama evde sanki ananı bak. Lan ölmedin mi oğlum sen? Öldüğüne emin misin? Polisi çağır diyor. Gidelim hemen polisi çağıralım. Hemen polisi arayalım. Telefon nerede? Telefon, telefon, telefon. Üst katta bir tane telefon vardı. Şu kapıyı da kapatalım hemen. Polisi ara. Arayalım hemen. Selamünaleyküm bayım. Merhaba. Karım beni evden terk etmeye çalışınca arkamda sopadan vurdu. Çok saçma bir cümle oldu. Elektriği kestiler. Ananı kesin bir bok çıkacak şu an. Lan psikopat karı.
Pablo, vayas.
Oğlum ruhsuz adi. Bir dakika kaç. Kaç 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 kaç. Arkaya bakamıyoruz mu R yapıp? Evi terk et diyor. Evin çıkış kapısı neredeydi? Oğlum çok saçma bir oyun. Anana bu.
Pablo, no te vayas.
Ha, ütü orada. Aa, malzemeler de yerinde ha, tekrar toparlamış ortalığı. Aferin lan. <gasps> Gitti. O gitti. O sıçtık ondan. Tamam, bir daha alamayız onu. Onu bir daha alamayız. Ha, aldık vallahi aldık. Şu bizim yatak odasında telefon var mı acaba? Tuvalette bir olay var mı? Bizim gözler burada değil. Tamam, aynı senaryo olacak hadi. Bu sefer açar mı acaba? Aradığımızı nereden anlıyor şerefsiz karı ya? Elinde merdaneyle kanlı kanlı.
Pablo, no te vayas.
Kaç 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 zıp. Gel gel. <laughs> Allah belası. <laughs> Ya neden böyle mal bir hareket yaptım ki? Polisi ara diyor yine. Tamam, sen en korkunçsun, tamam. Hiçbir şey yapamıyoruz. Bunu sadece bu mu kullanabiliyor? TikTok'ta yan olarak canlı yayın mı açılır? Bu ne lan? Pokemon attı bir. Vallahi daraldım ya. Cidden daraldım. Artık hani yapamazsam part 2 olarak yapacağım. Biraz araştırıp nasıl yapıldığını öğreneceğim. O kısmı en azından. Çünkü sıktı yani. Tuvaletteki portre değil mi lan bu? Tuvalette değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Evet ablacığım sensin.
Pablo, no te vayas. Pablo.
CTRL. Ne oldu? Ama çok saçma, ben merdivenin altındaydım. Bak son kez deniyorum. Delireceğim ya. Saklansın diyor ha. Buraya saklanmayı denedim işte, üstten indirdi bu sefer. Ben son kez denerim. Olmazsa yayını kapatırım. Sonra part 2 olarak ben bir şekilde bulur devam ederim onu ya. Yani ne bileyim, çünkü şu an çok çok saçma oldu. En son böyle bir Poppy Playtime'de kalmıştık. Ya tamam yeter. Cidden yeter bugünlük. Aa dur lan. O cam. O cam açıktı. Dur. Gözlerim kızıl, çekme foto. Aa, aşırı sarıyor diyor. Eyvallah. Pablo kaç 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 kaç. Hemen koş. Hemen yatak odasına. Hemen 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 hemen. Bastım vallahi bastım. Vallahi bastım. Vallahi bastım.
Pablo, no te vayas.
Bas lan. Lan nasıl olmuyor? Ha vallahi oldu. Ya hayır. Aa kaçtım. Ama aşağı düştüm. Kaçtım da kaçamadım. O ne? Manyak karı, gerizekalı, aptal. Yola geldik. Ne yapacağım? Gidiyorum. Korkmuyor musun? Evin olduğu yere bak ya. Bu kadar mı? Şimdi ne yapacağım? Araba falan gelmiyor mu oğlum? Bir şey yok mu burada? Abi biz erkeğiz, o yüzden arabamız olması lazım yani muhtemelen. Araba acaba evde mi kaldı? Böyle mal mal gidiyorum ama neyse biz eve geri gidelim. Aa polis geliyor. Polis abi. Abi Allah aşkına kurtar beni ya. Polis arabasının içinden kadın çıkması yok mu? Artık derim hani tamam seninim ya, kaçmayayım derim. Oha!
Sube al coche, Pablo.
Oha!
Tienes que preparar la mesa.
Ama harbiden ebeğin yani, yuh! Ama ebenin ya. Evde her yer kan olmuş. Bunun elinde ne var lan? Oğlum bu nasıl son? Kadın bizi kaynattı ya la. Psikopat kadın ya. İşte ders olsun, sevgililer gününe özel. İşte kutlayın siz, kutlayın. 2 saattir bir oyunu bitirmeye çalışıyorum bak. Hayatımda oynadığım en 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 saçma oyun buydu bak. Ben bu oyunun Allah belasını yani bu oyunun. Oyun var ya, çok saçmaydı ya. Keşke oynamasaydım. Lan, büyük küfürler etmek istiyorum şu anda. Böyle oyunun ben daha başka bir şey <laughs> demek istemiyorum şu an. Keşke Poppy Playtime oynasaydım. 2 saat oynadık oynadık, en son kaynadık yani. Kaçmak istiyordum ben.
¿A dónde te crees que vas?
Exit dedik. Son olarak da bu tipi görüyoruz, evet. Bu tipi görüyoruz ortalıkta. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Çok saçma bir oyundu. Oyuna 10 üzerinden puanım 5. Hatta 4 de olabilir. Çok sinir etti beni. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bye.